Zam ve iskonto devri bitmiştir. Resulullah gelmiştir, hakkıyla davetini yapmış ve cihadını gerçekleştirmiş, ümmetine nasihatını yapmış, tebliğini ve davetini Mekke'de, Medine'de, Hicaz topraklarında yaymış, böylece hakkı ikame etmiştir. Ve Medine'de devletini kurmuş, ümmet arasında birliğin temelini tesis etmiş, onların kardeşlik ruhunu, bilincini ve azmini arttırmış, örnek bir insan olaraktan bakın değerli kardeşlerim hayata elveda etmiştir. O güzel insanın ve onun takipçilerinin, biz takipçileri olduğumuz müddetçe güzel ahlak ve güzel bir davetle inanın başaramayacağımız hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Biz güzel ahlakımız, ilmimiz ve ihlasımızla insanlarımızı kuşatırsak, onların ruh dünyalarına inersek, onların bir takım ihtilaflarına bazen göz yumarsak, anlayacakları dilden konuşursak, frekanslarımızı birbirine ayarlarsak, umut ediyorum ki el ele hep birlikte başaracağız. Bu güzel dinimizi kalplere nüfus etmeyi gerçekleştireceğiz. Bakınız Allah ne kadar güzel bir ayette şöyle buyurmaktadır. Sıbgatallahi ve men ahsenu minallahi sıbga ve nahnu lehu abidun. Allah'tan daha güzel rengi kim verebilir? Biz ancak ona kulluk ederiz. Bakara suresi 138. ayeti kerime. Yine Rabbimiz bakın ne güzel bir ayette şöyle buyurmaktadır. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. İyi anlayan bir topluma göre Allah'tan daha güzel bir hüküm veren kimdir? Değerli kardeşlerim, bu anlattıklarımıza binaen dinimize sahip çıkmalı. Onu hakkıyla öğrenmeli, delille ve beyineyle kavramalı, alimlerin dizi dibinde istişare etmeli, onların çerçevesinde davetimizi yaymalıyız. Her nefis alim olursa binlerce ulema türer ki binlerce hizbin, binlerce eğilimin ihtilafından kurtulamayız. Rabbim sizleri ve bizleri böyle bir hizipleşme ruhundan alıkoysun. Bizi Resulullah'ın ashabının ve tabiinin yolunda giden, ehli sünnet vel cemaat yolunda giden müminlerden eylesin. Son maddemiz, güvenilir olmayan kaynaklardan din edinme. İslam dinine ilave edilen batıl ve bidat inançlar, değerli kardeşlerim, amellerin kökü Yahudi ve Hristiyanlara dayanmaktadır. Bakınız o kafirler dinimize Yahudi ve Hristiyanlar çok şeyler katmıştır. Bilmeden, kavramadan, öğrenmeden, sormadan onlardan aldıklarımız bu hurafeler dinimize zarar vermiş. Neticede de hizipleşmeler ve bidatleşmeler zuhur etmiştir. Şeyhülislam bakınız bu konuda şöyle demektedir. Sünnete muhalefet eden her bidatçı değiştirilmiş ya da mensuh olmuş bir dine iman eder.
Yine Şeyhülislam bakınız burada bize şunu öğretmekte. Bidatçı ve hizipçi kimselerin sahih bir din anlayışı taşımadıklarını ortaya koymaktadır. Sahih kaynağa dayanmadan da dinimizi ikame etmek de mümkün olamayacaktır. İslam dinine sonradan katılan bazı düşünceleri değerli kardeşlerim zikredersek, mesela mecusilerden, müşriklerden, felsefecilerden, kelamcılardan, filozoflardan alınma bir takım düşünceler ve eylemler ve inançlar bulunmaktadır. Örneğin Razi, Aristoteles'in düşüncelerini vahye dayandığına inanarak kitabında yer vermiş, böylece onları doğrulamış, bir takım bidat ve hurafe bilgileri tefsirinde değerli kardeşlerim ortaya koymuştur. Örneğin tasavvufun kökenine baktığımız zaman bu Yahudi, Mecusi kaynaklarında bulunmaktadır. Bu konuda araştırmacı olan Doktor Hüseyin Musevi'nin bir sözü var. Çok çarpıcı ve güzel bir söz. Şöyle demektedir. Rafizilerin Kur'an'ın muharref olduğunu iddiaları Yahudilerden ve Hristiyanlardan alınmadır. Çünkü Tebriz'de o dönemlerde Yahudiler yaşamaktaydı. Onlar onlardan çalıntı alıntı yaparaktan İslam dinine bunu katmışlardır. Değerli kardeşlerim, yine aynı zamanda Rafizilerin türettiği ve uydurduğu ve sonuçta bir hizbe sebebiyet verdiği bir husus vardır. O da Ali bin Ebi Talib'in Peygamber aleyhissalatü vesselam sonrası halife tayin edildiği iddiasıdır ki bu bir iddiadan öte değildir. Çürük bir iddia ve delile dayanmayan, sağlam bir rivayete dayanmayan bir iddiadır. Çünkü değerli kardeşlerim bu sözü Yahudilerden nakletmektedirler. Abdullah İbni Sebe bunu bir Yahudi'ye nakletmekte, o da Yahudi bunu ümmetin alimlerine, bu ümmetin bir takım fertlerine nakletmekte ve oradan günümüze kadar Rafiziler tarafından gündeme getirilerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra halifenin Ali bin Ebi Talip olduğu söylenmektedir. Bu ise bakınız güvenilir kaynaklardan alınmadığı için hizip oluşmasında temel etken olmuştur. Hizbin doğuşu Yahudi kaynaklarına, Hristiyan kaynaklarına, değerli kardeşlerim Mecusi ve müşrik kaynaklarına dönmekten dolayı zuhur etmiştir. Örneğin mesela bu konuda bir örnek daha verelim. Lelakai meşhur alimlerden Şerh-i İtikad Ehli Sünne adlı eserinde Kur'an'ın mahluk olduğunu iddia eden ilk insanın biliyorsunuz Cehm bin Safvan'dır ve Dehri dediğimiz ateist biridir. Bu görüşlerinden dolayı da öldürüldüğünü nakletmektedir. Bakınız, ateist olan, Yahudi olanlardan, dehri olan bu insanlardan, Hristiyanlardan alınma bu görüşler ve bu düşünceler İslam ümmetinin hizipleşmesinde, ihtilaflarında temel etken olmuştur. Rabbim bizleri bu hatalardan ve bu sıkıntılardan muhafaza buyursun. Günümüzde ise değerli kardeşlerim, müsteşriklerin eserlerinden intihaller ve çalıntılarla gündeme getirilen bir takım konular bulunmaktadır. Mesela Kuran, yani akılcı, Kuran daveti, Kur'an'ı bir hayat, özgürlükçü veya Türk Müslüman, Arap Müslüman kavramları gündeme getirilmektedir. Son zamanlarda İmam Azam adlı bir eser yazılmış. Eserde Arap milletiyle Türk milleti arasında bir kışkırtmaya değerli kardeşlerim kapı açılmış, fitne tohumları ekilmeye başlanmıştır. Bakınız yine müsteşriklerden veya farklı din mensuplarından çalıntılar ve intihaller bu ümmetin arasında tefrikaya, gruplaşmalara ve hizipleşmelere sebebiyet vermektedir. Rabbim bizleri bu hizipleşmekten ve bidata düşmekten alıkoysun. Bizleri böyle safsatalardan muhafaza buyursun. Rabbim bizi selefin anlayışıyla değerli kardeşlerim inşallah yolunda gidenlerden eylesin. İslam düşmanlarının ve onların haricinde olanların değerli kardeşlerim yollarına düşmekten muhafaza buyursun. Son olarak hemen 9 maddeyi bir hatırlatarak sohbetimi bitireceğim. Hizipleşmenin ve bidata düşmenin temel sebepleri birinci olarak şunu zikrettik, cehalet dedik. İkinci olarak kıskançlık ve haksızlık ve zulüm. Üçüncü olarak dinde aşırıya gitmek dedik. Dördüncü olarak dünyaya aşırı bir istek dedik. Beşinci nefsi beğenme ve onunla gururlanma. Altıncısı hakkın bir kısmını alma, bir kısmını terk etme. Yedincisi İslam düşmanlarının sözlerini büyükleme. Sekizincisi şeriatın maksadını bilmeme veya ihmal etme. Dokuzuncusu güvenilir olmayan kaynaklardan din edinme. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etubu ileyk.